11 Mart Pazartesi akşamı haftanın ilk ana haber bülteniyle Kanal S ekranlarında sizlerin karşısındayız elbette. Aynı zamanda 11 ayın sultanı Ramazan'ın da bugün ilk günüydü. İftarlar yapıldı. İçinde bulunduğumuz dakikalar içinde çoktan oruçlar açılmış oldu. Biz de herkesin Ramazan ayını tebrik edelim. Birlikte huzurla, ailenizle birlikte sevgiyle geçireceğiniz bir Ramazan ayı temennisinde bulunalım ve ana haber bültenimizin gündemine bakalım isterseniz. Gündemimizin başlıklarında önemli operasyonlar vardı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın 75 ilde yapılan Mercek 13 operasyonuna dair paylaştığı detaylar vardı. Yine siyasi gündem artık oldukça ısındı. Seçime yaklaşık 3 haftalık bir zaman dilimi kaldı. Zaman oldukça daraldı. Seçimin notlarını da sizle paylaşıyor olacağız. Ana haber bültenimiz başlıyor. Evet, biraz önce söylediğim gibi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Mercek 13 operasyonuna dair detaylar paylaşıldı. Tam 75 ilde gerçekleşti. Mercek 13 operasyonu aralarında Samsun'da vardı ve operasyon kapsamında 641 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. 1031 şüpheli ise yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada aralarında Samsun'un da bulunduğu 75 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik 4 gündür devam eden Mercek 13 operasyonlarında 641 ruhsatsız tabanca, 50 kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, 19 uzun namlulu tüfek, 134 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 844 silah ele geçirildiğini belirterek 1031 şüpheli hakkında işlem yapıldığını açıkladı.
İlkadım ilçesinde şuurunu kaybetmiş bir vatandaş diyebiliriz. Şuursuzca mermi sıktı, kurşun attı. Kurşun attığı kişi yaraladı. Bunun yanı sıra yoldan geçen masum bir vatandaş da yaralandı. Olayla ilgili inceleme ise devam ediyor.
Samsun'da sokak ortasında silahlı saldırıya uğrayan şahıs yaralandı. Olay sırasında yoldan geçen bir vatandaş da isabet eden kurşunla yaralandı. İlkadım Bahçelievler Mahallesi İstiklal Caddesi'nde meydana gelen olayda sokakta kimliği belirsiz bir kişinin silahlı saldırısına uğrayan Kemal F. bacaklarının 5 yerinden yaralandı. Olay sırasında yoldan geçen Mustafa Ş. de sol bacağından yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kimliği belirsiz silahlı saldırgan kaçarken park halindeki bir otomobile de 2 kurşun isabet etti. Kaçan şahsın kimliğinin tespit edilip yakalanması için çalışma başlatıldı.
İlk adımda bir dönercide çalışan motokurye mesai arkadaşı bir diğer motokuryenin patrona götürdüğü parayı çalmaya çalıştı. Kar maskesini taktı, bıçaklı saldırı girişiminde bulundu. Parayı da aldı ama daha sonrasında kaçarak uzaklaştı.
Samsun'un İlkadım ilçesi Reşadiye Mahallesi Ağabali Caddesi'nde önceki akşam meydana gelen olayda bir dönerci dükkanında motosikletli kurye olarak çalışan OE, yüzüne kar maskesi takarak aynı iş yerinde çalışan motosikletli kurye EK'yi takip edip patronuna teslim etmek için götürdüğü 15.000 lirayı bıçak çekerek gasp etti. EK'nin feryat edip çevreden yardım istemesi üzerine bekçileri fark eden OE motosikletle kaçarken elindeki parayı yere atıp kayıplara karıştı. OE, Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü, Gasp Büro Amiri ekiplerinin takibi sonucu kaçtığı Ordu'nun Fatsa ilçesinde yakalanarak gözaltına alındı. OE parayı almadığını iddia etti. Polisteki sorgusunun ardından bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edilen OE, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Samsun Kapalı Cezaevine teslim edildi.
İlk adım Canik ve Atakum'da evlere girerek 725 bin lira değerinde ziynet eşyası çalan kişiler polis tarafından yakalandılar.
Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'nce yapılan planlı operasyonel çalışmalar neticesinde Atakum, Canik ve İlkadım ilçelerinde farklı tarihlerde cerrahi maske ve eldiven kullanarak dilenci kılığıyla girdikleri binaların ikamet kapılarını aparat kullanıp dil düşürme yöntemiyle açarak yaklaşık 600 bin lira değerindeki ziynet eşyası ve 125 bin lira hırsızlıklarını gerçekleştirdiği tespit edilen, aralarında hırsızlık suçundan 30 ve daha fazla kaydı olanların da bulunduğu 6 kadın ve 2 suça sürüklenen çocuk olmak üzere toplam 8 şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilen şüphelilerden SA ve RY tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer 5 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Maalesef yine son dönemlerde çokça duyduğumuz, konuştuğumuz, toplum olarak içerisine fazlaca girdiğimiz bir konu sokak hayvanları. İlgilenilmeyen, kaderlerine terk edilen, açlıkla, susuzlukla ve bakımsızlıkla mücadele eden sokak hayvanlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. İlkadım ilçesi Kale Mahallesi'nde maalesef ki sokak hayvanları bir çocuğa saldırdılar.
Olay İlkadım Kale Mahallesi'nde bir otoparkta meydana geldi. Ramazan Arslan, eşi, çocukları ve yeğeniyle alışveriş için aracını özel bir otoparka park etti. Alışveriş dönüşü aracını almaya giden ailenin yanındaki 7 yaşındaki Muhammed Emin Aslan'a otoparkın önünde 3 köpek birden saldırdı. Aslan ailesi çocukları köpeğin elinden kurtarmak için büyük çaba gösterdi. Köpeklerden biri Muhammed Emin Aslan'ı sol ayağının bileğinden ısırdı. Yaralanan çocuk ailesi tarafından Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Geçiyoruz siyasetin gündemine. Cumhur İttifakı AK Parti Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Halit Doğan sorunları önleyici bir yönetim modeli gerçekleştireceklerini söyledi.
80 dakikalara çıkabilir.
Cumhur İttifakı AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Halit Doğan, sorunları giderici değil, önleyici bir yönetim anlayışıyla şehrin güncel problemlerine acil ve kalıcı çözümler ürettiklerini belirterek şunları söyledi.
Ulusal ve uluslararası alanda şehrimizin potansiyelini en etkin şekilde değerlendirerek Türkiye Yüzyılı Şehirleri vizyonuyla her alanda Samsun'umuzu ön plana çıkarmak ve bu amaçla gerekli çalışmaları yapmak için seçimler nedeniyle aday gösterildiğimiz günden bu yana çalışıyoruz. Mevcut durumda Samsunlu'nun Samsun'da bir gün içerisinde ulaşımda harcadığı ortalama süre 60 dakika. Yeni yatırım ve projeler hayata geçirilmediği takdirde bu sürecin 2029 sonunda 80 dakikalara çıkabileceğini değerlendiriyoruz. O yüzden de şehrimizin ulaşımına ve trafiğiyle alakalı beklentileri karşılayacak, ulaşımda harcanan süreyi 40 dakikaların altına düşürecek şekilde çalışmalarımızı sizlerle biraz sonra arz etmiş olacağız. 5 yıllık vadede hayata geçireceğimiz projelerimizde Samsunlu hemşehrilerimize her hafta sevdikleriyle beraber vakit geçirebilecek fazladan 2 saati ulaşımdaki konforu ve hızı arttırarak hediye etmeyi planlıyoruz. Samsun'umuzun ulaşım altyapısını güçlendirerek, ulaşım ihtiyaçlarını analiz ederek, çözüm odaklı ve etkin uygulamalarla birlikte trafik yoğunluğunun önüne geçecek gerekli yol ağlarını da hayata geçirmiş olacağız. Öncelikle tabii en önemli şehrimizde hepimiz...
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Cevat Öncü, halkın menfaatine olmayan projelerin masadan süpürüleceğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, Duruşehir ve Koru Life sitesi sakinleriyle bir araya geldi. Seçim çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürdüklerini belirten Öncü, Samsun için fikir üreten, proje geliştiren, Samsun için söz söyleyen, demeç veren, raporlar ortaya koyan kurumlardan geliyorum. Bizim için artık sorumluluk alma zamanı. Artık taşın altına elini koyma zamanı. Samsun'un yeni ihtiyaçlarını planlayıp geliştirebileceğimize olan inançla bu yola çıktım. Siyasette partilerin hizmet yolunda araç olduğunu, asloların halka hizmet olduğunu bilen insanlardanım. Belediye başkanlığı makamını da öyle çok siyasi bir makam olarak görmüyorum. Herkesin belediye başkanı olmak, partili, partisiz tüm Samsun'a hizmet etmek, tüm Samsun'a imza atabilmek, sizlerin adına şehrin bütçesini yönetmek, kararlar almak ve hayata geçirmek, şehrimizi hak ettiği noktaya getirebilmek amacıyla bu yola çıktık, dedi.
İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekçi rakiplerine yüklendi. Rakiplerinin bugüne kadar yaptığı icraatları ya da söyleyip yerine getirmedikleri konuları dile getirdi ve Samsun kararını verdi. Değişim, gelişim istiyor dedi.
İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekçi, vatandaşın değişim istediğini ifade ederek dışımızda yapılan birçok anket yarışta başa baş gittiğimizi gösteriyor. Görüyorum bu canlarını sıkıyor ama unutmayın halka rağmen siyaset yapılmaz dedi. Tüfekçi, 23 yılda Samsun'a ne kattınız diye haftalardır kendilerine soruyorum ama bir cevap alamıyorum. Çünkü bu şehre bırakın bir şey katmayı, bu şehirden almaktan başka bir şey yapmadılar. 2015'ten beri gelecek olan hızlı tren ne oldu? 20 yıl önce 5000 kişi çalışacak, istihdam edecek dediğiniz tersaneye ne oldu? Her seçim dönemi açıyoruz diye milleti kandırdığınız Çarşamba Şeker Fabrikası'na ne oldu? Bu sorular sormakla bitmez. Hoş, onların da verecek bir cevabı yok. Neden sahada değilsiniz? Neden vatandaşın yanında değilsiniz? Çünkü siz vatandaşın derdiyle dertlenmenin değil, suya sabuna dokunmadan oy alma peşindesiniz ifadelerini kullandı.
AK Parti İlkadım Belediye Başkan Adayı İhsan Kurnaz ilk adımı şahlandıracaklarını söyledi.
Cumhur İttifakı AK Parti İlkadım Belediye Başkan Adayı İhsan Kurnaz, Samsun İl Sağlık Müdürlüğü 112 Acil Sağlık Hizmetleri Başhekimi Doktor Ali Yılmaz'ı makamında ziyaret etti. İhsan Kurnaz, burada Doktor Yılmaz'la birlikte personelle de selamlaşarak İlkadım'da ikamet eden personelden İlkadım'ın geleceği için doğru tercih yapmalarını istedi. Kurnaz, İlkadım için hazırladıkları projeler, yatırımlar ve merkezi hükümet destekleriyle İlkadım'ı şahlandıracaklarını ve İlkadım'ın tüm zamanların en fazla hizmet aldığı bir 5 yıl yaşayacağını kaydetti.
AK Parti Atakum Belediye Başkan Adayı Özlem Maraş, hizmet konusunda vatandaşlar orası bize ait değil diye bir cümle duymayacak dedi.
AK Parti Atakum Belediye Başkan Adayı Özlem Maraş, Atakum'da vatandaşın sıklıkla yaşadığı bir sorun olarak öne çıkan cadde, sokak ve yollardaki fiziki bozuklukların ve yetersizliklerin şikayete konu olduğunda genellikle büyükşehire ait ya da bize ait değil cevabından vatandaşın muzdarip olduğuna dikkat çekerek, işlerini yaptıracak yetkiliye ulaşmada sıkıntı yaşadıkları bu konu aslında belediyelerin en büyük hizmet eksikliği. Bizim dönemimizde ise Atakum Belediyesi'nden hiçbir çalışan böyle bir cevap vermeyecek, veremeyecek. Vatandaşın şikayeti, sorunu tespit edilip büyükşehire ait olup olmadığına bakılmaksızın vatandaşımızın mağduriyeti giderilecek. Diğer prosedür mahsuplaşma sorununun kaynağıyla görüşme işini vatandaş değil biz çözeceğiz, dedi.
Canik Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Canik Belediye Başkanı adayı İbrahim Sandıkçı, Canik'te yeni projeler ve yatırımlara imza atacağız dedi.
Vatandaşları mahallelerinde ziyaret ederek talep ve önerileri dinleyen Başkan İbrahim Sandıkçı, Canik'te yeni projelere ve yatırımlara imza atacağız dedi. Vatandaşlar tarafından coşku ve sevinçle karşılanan Başkan Sandıkçı, Canik'e vizyon eserler kazandırmaya devam edeceklerini ifade etti. Canik'e yaklaşık 10 milyar Türk lirası yatırım kazandırdıklarını vurgulayan Sandıkçı, 5 yıl boyunca hemşerilerimizle birlik ve beraberlik içerisinde çalıştık. Canik'imize çehresini değiştiren projeleri ve yatırımları kazandırdık. Türkiye'de ilk olan projeleri ilçemizde hayata geçirdik. İlçemizi projeler ve yatırımlarla yeni kimliğine kavuşturduk. Hemşehrilerimize hız kesmeden hizmet etmeye devam ettiğimiz bu yolda Türkiye yüzyılına yakışır eserleri ilçemize kazandırmaya devam edeceğiz, dedi.
Bağımsız Çarşamba Belediye Başkan Adayı Hüseyin Dündar, 5 yıldır ihmal edilen Çarşamba'yı yeniden ele alacaklarını söyledi.
Bağımsız Çarşamba Belediye Başkan Adayı Hüseyin Dündar seçim çalışmaları çerçevesinde mahalleleri ziyaretine devam ediyor. Mahalle sakinleri tarafından büyük bir coşkuyla karşılanan Dündar, mahalle sakinleriyle yakından ilgileniyor. Dündar, biz buraları halkımız her yerden gelsin, çoluğu çocuğuyla birlikte buradaki alanlardan faydalansın ve hizmet görsün diye yaptık. Ama maalesef şimdi buralarda halktan uzaklaştırılıyor. 2019 yılında görevi bıraktıktan sonra Çarşamba'da 5 yıldır gündeme gelmeyen, ihmal edilen hizmetler var. Son 5 yıldır ihmal edilen bir çarşamba var. Biz 5 yıldır ihmal edilen çarşambayı 143 mahallesiyle yeniden ele alacağız. Çarşambalı eski belediye başkanlarına güveniyor. Bu güveni de 31 Mart'ta en güçlü şekilde gösterecek. Ben 33 yaşından itibaren Çarşamba'nın hizmetinde bulundum. 20 yılım Çarşamba'ya hizmetle geçti. Belediyecilik, bilgi, birikim ve tecrübe istiyor diyerek konuşmalarını tamamladı.
Efendim dün gece saatlerinde 3.10'da Samsun'da şiddetli derecede hissedilen bir deprem meydana geldi. Samsun açıklarında gece 3.10'da meydana gelen deprem aslında bir korkuya da sebebiyet verdi diyebiliriz. Coğrafyamızın kaderi depremle yaşamak zorundayız. Depremle birlikte yaşamayı öğrenmek zorundayız ki bunun faturalarını çok acı bir şekilde ödemiş bir ülkeyiz, ödemiş bir medeniyetiz. Bu yüzden ders almamız gerekiyor. Belki dün geceki deprem can ve mal kaybına yol açmadı ama önümüzdeki dönemler için bizlere dikkatli olmamız gerektiğini mesajını veren bir depremdi. Bu doğrultuda oldukça kıymetliydi. Bence haberimizi izleyelim.
Samsun'da hissedilen şiddetli bir deprem meydana geldi. Saat 03.10'da meydana gelen 4 büyüklüğündeki deprem Samsun çevre illerde hissedildi. AFAD depremin büyüklüğünü 4 olarak açıkladı. 18.27 kilometre derinlikte hissedilen depremin merkez üssü Samsun Körfezi Atakum olarak ölçüldü. Atakum ilçesi ve Samsun merkezde hissedilen depremde kısa süreli panik yaşandı. Bazı vatandaşlar yaşadığı panikle sokağa çıkarak bir süre bekledi. Depremde ilk belirlemelere göre herhangi bir olumsuzluğun yaşanmadığı öğrenildi.
Peki tabii söylediğimiz gibi deprem belki can ve mal kaybına yol açmadı ama ürküttü, korkuttu. O anlarda güvenlik kameralarına yansıdı.
İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre Karadeniz'de Samsun Körfezi 18.27 kilometre derinlikte Atakum ilçesinde saat 03.10'da 4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Gece saat 03.10'da meydana gelen deprem 23 saniye sürdü. Bir iş yerinin kameralarına yansıyan deprem anında ışığın beşik gibi sallandığı ve ağaçlarda bulunan kuşların panikle uçtuğu görülüyor.
Elbette bu depremlere hazır olmak oldukça önemli. Bu doğrultuda AFAD ekipleri de gerçekleşebilecek büyük felaketlere karşı tatbikatlarına devam ediyor.
AFAD yerleşkesindeki tatbikatta senaryo gereği Samsun'da meydana gelen depremde enkaz altında kalan vatandaşların kurtarılması için çalışma başlatıldı. Yıkılan binalardan moloz kaldırma işlemleri yapan ekipler enkaz altındaki kalan vatandaşları kurtararak tahliye etti. Ekiplerin deprem ve afetlere hazır olması için tatbikatların devam edeceği bildirildi.
Ana haber bültenimizde sırada spor haberleri ve Esra Vural olacak.
Herkese mutlu akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri. Spor haberleriyle karşınızdayız. İlk haberimiz Yılport Samsunspor'dan geliyor. Samsunspor pazar günü sahasında Ankaragücü ile kritik bir karşılaşmaya çıktı ve bu karşılaşma sonucunda Kırmızı Beyazlar rakibini 2-1 mağlup etti.
Süper Lig 29. haftada sahasında Ankaragücü ile karşı karşıya gelen Samsunspor karşılaşmanın 12. dakikasında Zeki'nin verdiği pası iyi değerlendiren Carlo Holse ile skoru 1-0 yaptı. 14. dakikada Pedrinho'nun kullandığı serbest vuruşta Samsunsporlu oyuncu Alim'e çarpan top ağlarla buluştu ve ilk yarı 1-1'lik skorla sonuçlandı. İkinci yarıda ise Samsunspor oyuncu değişikliğine giderek oyunda iyice hakimiyeti aldı. Kırmızı Beyazlılar 82. dakikada Olivier Ntcham'ın golüyle skoru 2-1 yaptı. Alınan galibiyetle Yılport Samsunspor puanını 36'ya çıkararak küme düşme potasıyla arasındaki puan farkını 7'ye çıkardı.
Evet, alınan galibiyetin ardından ise Yılport Samsunspor Teknik Direktörü Markus Gisdol da açıklamalarda bulundu.
Trendyol Süper Lig'in 29. haftasında Samsunspor evinde mücadele ettiği Ankaragücü'nü 2-1 mağlup etti. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan teknik direktör Gisdol şunları söyledi.
And I can say we showed a really good performance today. We dominate the game. I think most of the time, maybe 80 minutes, good control, good rest defense, good counter press, good creating chance, many chances to create. And the result is more than deserved that we win this game. I'm happy with the performance of our team today. With the supporters in the back, it was unbelievable again to win this game. And today I'm happy. I can say I'm happy today.
Açıkçası çok iyi takım olarak çok iyi bir performans gösterdiğimizi söyleyebilirim. Oyunu domine eden bir takım vardı sahada, yaklaşık 80 dakika boyunca biz bunu gösterdik. Oyunun kontrolü bizdeydi. Çok iyi bir şekilde defans yaptık, agresif defans yaptık. Gol şanslarına girdik ve ofansif anlamda da çok iyi işler yaptık. Gol pozisyonlarına girdik. Almış olduğumuz bu galibiyetten ötürü de çok mutluyum. Takımımın göstermiş olduğu performanstan ötürü de mutluyum. Tabii taraftarımızın verdiği destek inanılmazdı. Onların desteğiyle birlikte galip geldiğimiz için de.
Evet, tabii ki karşılaşma oynandı ama özellikle hem Samsunspor taraftarını hem de Ankaragücü taraftarını tebrik etmek gerekiyor. İki takım taraftarı da birbirini destekleyen mesajlar verdi.
Kırmızı Beyazlılar sahasında Ankaragücü'yle karşı karşıya geldi. Karşılaşma öncesi Samsunspor taraftarı hem kendi takımlarını hem de rakip takım oyuncularını tribüne davet ederek alkışladı. Karşılaşma esnasında ve sonrasında ise iki takımın taraftarı birbirlerine karşılıklı tezahüratlar yaparak takdir topladı.
Evet, futbolda hep söylüyoruz beraberlik, birlik, beraberlik ve kardeşlik olsun diyoruz ki bunun en büyük örneğini de pazar günü görmüş olduk. Samsun 19 Mayıs Stadyumunda umarım böyle dostluk içerisinde tüm karşılaşmalar devam eder diyelim ve spor haberlerimizi bu şekilde sonlandıralım. Sözü tekrar Gürkan Sarıkaya'ya bırakıyoruz. Hava durumuyla sizlerle olacak.
Teşekkürler Esra. Şimdi havanın notlarında Samsun'da yarın oluşacak en düşük ve en yüksek sıcaklıklara birlikte bakıyor olacağız. Az bulutlu bir hava hakim Samsun ve çevresinde. İlk adım 3.12, Atakum 3.12, Çanik 4.12, Tekkeköy 3.15, 19 Mayıs 4.12, Alaçam 4.13, Asarcık 0.12, Ayvacık 4.18, <clears throat> Bafra 3.13, Çarşamba 2.14, Havza 1.14, Kavak 0.14, Ladik 0.12, Salıpazarı 3.15, Terme 2.14, Vezirköprü 1.16, Yakakent 4.13 derece şeklinde olacak havanın durumu. Ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz ama yayın akışımız birazdan İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekçi'nin misafir olacağı Seçim Vitrini programıyla devam ediyor olacak. Mutlu akşamlar.